Kırgızistan'da çok ilginç ve çok değişik bir Dungan yemeği vardır. Onun adı Aşlyan Fu. Özellikle Karakol şehrinde çok meşhurdur ve en iyi Aşlyan Fu oradadır. Aşlyan Fu böyle bir el yapımı erişteden oluşuyor. Uzun uzun ve kalın. El yapımı nişasta, sonra iki tür sos ve böyle bir sudan oluşuyor. Bu sosun içinde yabani sarımsak, bu yeşil olan, biber, domates ve mutlaka böyle bir yumurta. Yumurta omlet gibi hazırlanıyor. Bu sos da çok acı. Acı biber, domates, farklı tür biberler ve şu su içinde soya sosu da var. Böyle çok ilginç bir şey. Ben kendim yapmıyorum. Genel olarak Dunganlardan alıyorum. Şimdi bunları karıştırıp şuraya koyacağım.
Biz buna soğuk çorba diyoruz ve hem kışın hem yazın yiyoruz. Yanında da sarımsaklı çiğ börek olursa oh mis gibi olur. Siz de Kırgızistan'da olursanız mutlaka deneyin Aşlyan Fu.